Merhaba dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi rain Türk e, kampanyası vardı iki yüz T L. E, iki yüz T L'ye alanlar oldu ve bunun haricinde bir üç yüz T L olayı var arkadaşlar. üç yüz T L veriyor referansa. Bu referans olayından üç yüz T L şu an çok popüler oldu. Çoğu kişi alıyor bunu. Bu ne, bu nedir? Hemen onu kısa bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Bunu e, onaylandı, test edildi arkadaşlar. Nasıl test edildi? Şimdi onu anlatacağım. Şimdi burada arkadaşlarınızı davet edin kısmına gelince Rain Türk'te diyor ki bağlantıyı arkadaşlarınızla paylaşın. Arkadaşlarınızın sisteme kayıt olup bin beş yüz T L değerinde kripto para alım satımı yapsınlar. Sonrasında hem siz hem de arkadaşınız üç yüz T L değerinde Bitcoin kazanın. Bunu aldım arkadaşlar. Bugün üç yüz T L'lik Bitcoin aldım. Arkadaşım da aldı. Zaten yorumlarda genelde üç yüz T L yazıyorlar. O iki yüz T L olan iki bin kişiyle sınırlıydı. Onu ben de alamadım. Daha öyle bir şey gelmedi. üç yüz T L'lik Bitcoin aldım. Çektim. Ama sitede şöyle bir şey var. Aşırı yoğunluk olduğu için sitede yavaşlamalar var. Sıkıntılar var, yüklenmeler. Onu bildireyim. Şimdi e, şurayı da bir okuyalım be. Bak burada diyor ki hem sizin hem de arkadaşınızın ödül alabilmesi için arkadaşınız size göndermiş olduğunuz bağlantı linki üzerinden kayıt olması gerekmektedir. E, minimum alım satım tutarını karşılamak için herhangi bir kripto para alım satımı yapabilir. Ancak ödül B T C olarak öde-, ödenecektir diyor. E, tavsiye edebileceğin arkadaşlar arasında bir limit yok ama tavsiye programı kura-, kurallarını gelecekte değiştirme hakkını saklı tutuyoruz. Yani kampanya istediğimiz an bitirebilir ve değiştirebiliriz diyorlar burada. Buradaki mantık da şu. Buraya bin beş yüz T L yükle diyor. bin beş yüz T L'yi neyle yüklersin? Atıyorum Bitcoin, Ethereum, Litecoin, U S D T gönderdim buraya. Ee, bunu sistemde al sat yap. Yani bin beş yüz T L'lik bir ha-, işlem hacmi oluşturuyorsun sanırım. Şurayı tekrar okuyalım ve bak bin beş yüz T L değerinde kripto para alımı satımı yapsınlar. Yani bu bin beş yüz T L'lik, e, hacimi aslında şöyle atıyorum yüz T L, e, gönderdin. yüz T L ile devamlı alım satım yaparak zaten bin beş yüz T L hacim oluşturabilirsin. E, ben oraya takıldım. Onunla alakalı fazla bilgi vermemişler. Şimdi üç yüz T L alan arkadaşlardan bir ricam var. Yorumlara bildirin abi. E, yüz T L ile yüz T L atıp da atıyorum bin beş yüz liralık hacim mi oluşturdunuz? bin beş yüz liralık hacimi, e, kayıt olup bin beş yüz T L değerinde kripto para alımı satımı yapsınlar. Yani bin beş yüz T L'lik hacimse bu basit ama bin beş yüz T L direkt atıyorum bin beş yüz liralık Bitcoin yüklemekse bu daha zor. E, muhtemelen bunu yapan kişi sayısı fazla arkadaşlar. Site şu an aşırı, e, yüklenmeden dolayı çöküyor. Rain Türk de bunu niye yapıyor? E, bu yeni oldukları için kendilerini tanıtmaları ve üye çekmeleri lazım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu tarz, e, borsalar internette fenomenler olur. İnternet fenomenlerini atıyorum adama verir on bin dolar verir bizi tanıt der. yüz bin dolar verir bizi tanıt. E, Bitci ne yaptı? iki yüz elli bin kişi para dağıttı. Bak referans kampanyası yapmışlar. Yani birine para ödemeden kendi, kendileri, e, dağıtıyorlar bu şekilde.
Şuraya geldiğiniz zaman e, satın al der. Bak burada e, ödeme seçeneği işte neyle ne ödeyeceksin işte. Burada al sat ya, satın al sat. Sat da buradan yapıyorsun. Atıyorum Bitcoin'i satarsın, Ethereum'a çevirirsin. İşte Bitcoin'i T L'ye çevirsin. T L ile Ethereum alırsın veya e, başka bir şey alırsın. Böyle de bir hacim oluşturabilirsin. E, ama buradaki dikkat etmeniz gereken şey bak şu. E, ba- arkadaşı, bağlantıyı arkadaşınızla paylaşın yani. Bunu siteye e, referansla kayıt olman lazım sanırım. Buradan ne yapabilirsin Az abi? Burada kendi referanslarınız var ya bak. Kendi referansınızı Telegram'dır, e, YouTube, Twitter, hatta bu videonun altına yorumlara da atabilirsiniz. E, hiçbir sıkıntı yok. Böyle bir kampanya devam ediyor. Bu üç yüz liradan ben bugün aldım. Alanlar da çok ama iki yüz lirayı daha alamadım. E, bununla alakalı bilgisi olan arkadaşlar da yorum atabilir. Ve sizden ricam kanala abone olup video like atarsanız sevinirim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.